Muhteşem güzellikte bir orman arazisinin içinde şimdi size bir aşk hikayesinden bahsedeceğim. Nikolay Smetskoy bir doktor ve karısı akciğer rahatsızlığı yaşıyor. Karısının akciğer rahatsızlığı yüzünden Sohum'un Gulripsh bölgesinde bir sanatoryum inşa ediyor. Bu gördüğünüz devasa bina bir sanatoryum binası ve karısının sağlığına kavuşması için Nikolay Smetskov tarafından yaptırılıyor. Sanatoryum dediğim şeyin sanatoryum olduğuna bakmayın. O kadar büyük ki, o kadar büyük bir alana yayılmış durumda ki Smetskoy Sarayı olarak da anılıyor. Binadan kalanları görüyorsunuz şu anda. İnanılmaz büyük üç binadan oluşuyor. Kocaman bir alan, kocaman bir orman arazisi. Gerçekten devasa bir yapı. Smetsky karısının iyileşmesi için burayı kuruyor ama sonrasında birçok akciğer hastasına, akciğer rahatsızlığı olan insana hizmet veriyor bu sanatoryum. Binanın buraya yapılmasının nedenlerinden biri de bina Gulripsh'te yer alıyor. Sohum'a çok yakın bir yer burası. Abhazya'nın başkenti Sohum'a. Gulripsh oksijen oranı bakımından dünyanın en oksijen oranı yüksek noktalarından biri olduğu söyleniyor. Tabii ki bu teyitli bir bilgi değil, bilmiyorum ama söylenen bu. O yüzden akciğer rahatsızlığı olan hastaların tedavisi için bu bölgenin çok iyi geldiğini söylüyorlar. Uzun bir sürede burada birçok akciğer rahatsızlığı olan hastanın tedavisi yapılıyor. Sonrasında Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Abhazya'da da savaş çıkıp Abhazya bağımsızlığını ilan ettikten sonra bu bina böyle biraz atıl kalıyor. Şu anda da binanın sadece kalıntıları var ama sanırım restore edilecekmiş. Ne kadar restore edilecek bilmiyorum. Kocaman üç binadan oluşan inanılmaz güzel bir ormanın içinde bir aşk hikayesi aslında bu binalar. Keşke ayaktaki halini de görebilmiş olsaydım dedirtti bana. Ey aşk, sen nelere kadirsin. Aşk güzel şey. <laughs>